Çocuklar uyudu.
Gelsene.
Ne romantik bir ortam.
Yok canım. Otursana.
Bir şeyler yapmam lazım. Nana'nın bez bebeğe dönüştüğünü görmesi lazım.
Bir şeyler içer miyiz?
Teşekkür ederim.
Kim ki gecenin bu saatinde?
Bilmem.
Allah Allah.
Sürpriz! Ay. Özgeciğim sen çok yoruldun anneciğim. Hadi çık yat.
Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Simge sen süpersin ya. Bu iş bu kadar bez bebek Nana. Kesin foyan ortaya çıkacak.
Oo! Maşallah. Allah muhabbetinizi arttırsın. Nana sen bu gece yemeğe gitmiyor muydun?
Hayır, vazgeçtim.
Hakan, yemeğe beni çağırmıştın. Sana hayır demek zorunda kaldığım için vicdan yapıp işim biter bitmez geldim. Ama maşallah sizin keyfiniz yerindeymiş. Rahatsız etmeyeyim ben.
Hakan, Simge'yi yemeğe mi çağırdın sen?
Hayır. Yani sen yemeğe gideceksin diye.
Nasıl yani? Ben yemeğe gidince sen de yalnız kalmak istemedin, öyle mi?
Nana bak yanlış anlıyorsun.
Yo. Ben her şeyi gayet güzel anladım.
Nana lütfen dur. Lütfen.
Kızım sen de kısmetin çıkmış işte, ne gitmiyorsun? Hakan'a güvendiğin sürece avucunu yalayacaksın, bilmiş ol.
Simge!
Ay ne o, yalan mı?
Evet. Keşke gitseymişim.
Gitseydin de bir şey değişmeyecekti.
Nedenmiş?
Çünkü gizli hayran da bendim.
Sen miydin?
Sen miydin?
Bu şokun üzerine Nana saati falan unutup şak diye düşüp bez bebek olur artık. <laughs> Çok güzel. Güzel.
Ya kızım benim yanımda ne işin var?
Üf, uykum var, sus.
Sinir şey. Ya bırak.
Üf ya üf. Yağmur bırak. Bıraksana Yağmur.
Ne oluyor ya?
Özge burada baksana.
Ya bıraksana Yağmur ya.
Üf, ne işi var onun burada?
Ne bileyim.
Nana nerede? Saat 12'ye gelmek üzere.
Bilmem.
Gel Yağmur gel. Hadi Yağmur.
Dur.
Daha fazla bu saçmalıkları duymak istemiyorum. Hakan, seninle yarın ofiste konuşuruz. Özge de bu gece burada kalsın artık. Rahatsız etmezse tabii.
Ben yatıyorum.
Hayır, yatmıyorsun.
Bırak Hakan.
Nana yalvarırım.
Gizli hayran oyununu niye oynadın? Ha? Benimle dalga geçmek için mi?
Hayır, bana olan sevginden emin olmak ve seninle bu konuşmayı yapabilmek için Nana.
Ne konuşması?
Lütfen Nana, bir dakikanı bana ayır, lütfen.
Hakan, yatmam gerek.
5 dakika daha kalsan dünyanın sonu mu gelir?
Bırak. Belki de.
Sana inanamıyorum Nana.
Çabuk bir sünger
Bırak.
Lütfen.
yapmalıyız.
Nana.
Nana gelsene, Özge odamızı işgal etti.
Hemen geliyorum.
Hayır, gelmeyecek.
Bırak, bırak ya.
Siz hemen yatağa, çabuk.
Hakan bırak kolumu.
Hayır Nana.
Bırak, bırak beni.
Hayır. Ne olursa olsun konuşacağım seninle.
Bırak.
Ya Nana ben korkuyorum sen olmadan.
Çocuklar hemen yatıyorsunuz, hemen.
Evet, hemen yatıyorsunuz.
Ya of.
Ya. Bırak Hakan. Hayır.
Lütfen Nana. Bana verecek bir dakikan yok mu? Lütfen.
Hakan çok kötü olacak. Gitmeme izin ver.
Hayır Nana. Hayır.
Ya bırak.
Hayır Nana.
Lütfen bırakın beni.
Hayır dedim.
Lütfen. Lütfen.
Bu gece bu iş burada bitecek.
Evet, bu gece bu iş bitecek.
Hakan.
Geri sayım başladı. Elveda Nana. Hoş geldin bez bebek. <laughs>
Nana. Bu kadar mı değersizim?
Hayır, tabii ki değil.
Ama neden hala bez bebek olmadı?
Tamamen insan mı oldu acaba?
Belki de.
Bu ne be? Nana neden bez bebek olmuyor?
Şoker!
Nana neden bez bebek olmuyor? Neden? Neden Kulina, neden?
Aa!
Saat 12'yi çoktan geçti. Neden bez bebek olmuyor bu kız?
Aa! Nasıl yani? Nana hala bez bebek olmadı mı?
Olmadı.
Ah!
Nasıl olur? Bu nasıl olur? Buna bir çözüm bul Kulina.
Aha! Ah! Ama bu nasıl olur?
Ben de bunu soruyorum. Bu nasıl olur?
Olamaz. Şimdi Hakan'ın gözü önünde bez bebek olacak.
Hadi. Hadi. Bez bebek ol Nana. Hadi bez bebek ol hadi.
Şoker dur.
Gel. Bez bebek ol Nana. Hadi hadi.
Şoker.
Bir şeyler yap Kulina.
Ay dur, ne yapayım?
Ay, bu heyecana kalbim dayanamayacak.
Dayanmasın zaten.
Hadi. Yoksa saatler geri mi alındı? <laughs> Olmuyor. Ay, hadi. Ay.
Hala bez bebek olmadım. Rüya mı bu? Keşke hiç bitmese.
Nana, seni çok seviyorum.
Evet. Gidebilir miyim? Çocuklar bekler.
Evet.
Hakan. Ben de seni çok seviyorum.
Gülümsemek, aşık olmak.